Yapılması gerekenler. Birincisi şu mandal, mandalı tutturuyoruz. İkincisi fişi takıyoruz. Suyu açıyoruz. Hafiften mandalı açıyoruz. Mandalı açtık. Şartelini de çalıştırıyoruz. Şu an dolmaya başladı. Daha sağlıklı olması için bir iki sefer e, doldur boşalt yapın. Bu dolduktan sonra yapacağım şey, kapatacağız. İsteyen fişi çekebilir. Suyumuzu kapatacağız. Vanayı biraz daha gevşeteceğiz. Su boşaldıktan sonra bunu çıkarabiliriz. Dolum esnasında bir yerden su gelip öbür taraftan da arıtılmış, yani pis su aşağı gider. Temiz su içeride kalır.